Ne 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 ne? Ne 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 ananı avradını ne lan ne ne? Ne ne al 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 gece oturur gündüz. Beni bulur hep şımarık hep zor hatunlar. İş bilmez bana buyurur, ateşte kararır çaydanlıklar. Sultanlar sultanıymış İspan. Dokununca kırılırmış Osman. Muş domurcukmuş ben kulak asmam. Gelecekse gelsin telifler gönlüme. Uyusun da büyüsün öyle gelsin. Anasının kuzusu dize gelsin.
Did you get the samples I asked for?
Anandan istediğin örnekler geldi abi tabi.
Excellent, excellent.
Glad to have you working with us. You, uh, sound like an impressive
Hele bismillah adam sözünü ta tamamlasın lan.
Interesting stuff what Pest used on a weapon, I'd wager.
Allah Allah.
But I digress.
Tam sen onun şemasını ver diyeceğim de zaten bende şeması.
My last bit of reagent here, and a reserve vial of... Oh my word. This tissue, it's testing positive for the recombined virus.
Ee, ne demek?
Camden, do you know what this means?
Ben bilmiyormuşum gibi yapıyorum ya işte.
The meat experiment worked.
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect.
Ben ne sandın? Tabii başarılı oldu. Hatırlamıyorum.
This could explain all the different mutations. But I can't.
Ee, ne?
Camden could. He has the equipment, but we have no way to get the research to him.
Yapar kendin ya. Var var ben götürürüm ya. Amele var karşında abi. Ayıp ediyorsun ha burada.
You can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
Mardin eşeği var görmüyor musun ya?
There's too much data, Crane. Would take years. We'd both be dead and gone before he finished.
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
Her yerde deniz...
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden?
Ne?
By hand.
Abi ne diyorsun?
The data and the tissue samples both.
Ha ben getireyim ya. Amele var burada, eşek var, görmüyorsunuz mu?
Getting from there to here would be insanely dangerous.
Yeah, but it could mean a cure, right?
Ya tehlike kim ya? Ben özel ajan Crane ya. United States of America adına burada çalışıyorum ya. Allah Allah.
You don't know how much this means, dear boy.
Daha gizli örgütünden geliyorum ya. Ayıp ya.
To me, to all of us.
Ya anlatırsın abi, dert etme ya.
I'll contact you when everything's ready.
Sorun değil. Sonra anlatırsın. Şimdi anlatamazsın.
You must go now.
Doğru, işim var zaten.
Much to do.
Ama hadi abi siz sal beni hadi.
Much to do.
Omar and I went to blow up that
Kafasına soktuklarım, niye gidiyorsunuz? Gerçi ilkte de aynı tepkiyi vermiştim ben.
Wait, you what? Fucking hell, Rahim, that was my job!
Evet bak geri zekalı. Siktir et lan, lan mal mısın?
Oh, right.
Ya amına koyayım ne vuruyorsun lan?
Because you're more qualified to handle explosives than I am. You're just a goddamn tourist.
Alt tarafı turist miyim ben? Oğlum ben United States of American örgütü. Hayırdır lan sen?
All right, what happened? Where are you?
Bak beni deli etme oğlum, amına koyayım geri zekalı seni.
We're on the overpass, and it's all going to shit.
Vallahi bak sinirlendirdin beni.
Listen, head to the train yard. Find a place to hide.
Aa spawnlandılar bunlar, ne ara?
I'm on my way.
Omar, behind you! Behind you!
Behind you, behind you.
Rahim! Rahim!
Him, Oh, God damn it. Fuck you man. Oh, bastard. Fuck you man.
Can you copy?
Yeah, I copy. What is it?
I'm on my way to get Rahim.
Ananı almaya gidiyorum ben.
Rahim? He's here in the tower.
Değil salak.
No, he's not. He and Omar went to blow that nest.
Odamdaydı geçen. Jesus Christ man, what the fuck you man, bastard.
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
You damn well better. You save him, you hear me? You save him so I can kick his fucking ass!
Hele bir gel. Hayırdır lan sen bana mı iş koyuyorsun ha? Şş, vallahi bak yemin ederim döşerim hepinizi ha.
Does Jade know about this?
No, she doesn't.
Bana iş koyma ha.
For God's sake, don't tell her. She'll go out looking for him, and I don't need her getting herself killed.
Anlatırım lan. Tamam anlatmıyorum lan. Amına koydum anlatırım. Ha kırılmış. <gasps> Ay sirim gitmiş. Uyusun da büyüsün öyle gelsin. Anasının kuzusu dize gelsin. Nazla niyazla uğraşamam. Allah gönlüne göre versin. Uyusun da büyüsün öyle gelsin. Anasının kuzusu dize gelsin. Nazla niyazla uğraşamam. Allah gönlüne göre ver. Ha bu yolda yukarıdaydı değil mi? Tamam şuradan kancayla. Ah öyle. Spiderman'iz oğlum biz. Ne sandın ya? Tabii. Anne bağırıyorsun lan ne ne? Anne bağırıyorsun. Allah Allah parçalarım lan seni. Beni, beni delirtme, bağır bağır. Şarkı söylüyorum. Nazla niyazla uğraşamam. Allah gönlüne göre versin.
This is not good.
Ben burada ilk oynayışımda iki saat böyle bakmıştım her yere. Bulamamıştım. Sonra ikinci oynayışımda da bir saat bakmıştım, bulamamıştım. Şimdi, şimdi bilmiyorum. Ha bu Omar da galiba.
Rahim, where the hell are you?
Rahim, what the hell are you?
Brecken, it's me.
Reckon it's me.
Found Omar's Rahim.
Rahim geri zekalı Rahim, kafana sokayım senin ben. Aptal varlık. Ha velede bak bir de gelmiş bana iş koyuyor ya. Ya sen kimsin dünkü bok?
That's right! Keep coming, you motherfucker!
Alayınızı cehenneme gönder. Aynen, aynen lan. Ha konuş lan. Amına koydum sen. Sen kimsin? Ha? Keserim lan seni. Alırım lan kendini. Ha, geri zekalı aşağıya düşüyor. Mal buradayım alo. Ha bir sen eksiktin. Ah, midesine bağırsaklarına soktu. Nerede benim benim haram askeri tüfeğim? Öl lan. Ha, gör Dying Light'te D L C'ler var tabi, crackli çünkü hepsi. Ne sandınız? Para mı vereceğim bir de? Para mı var lan?
Sen kimsin ya? Sen kimsin terbiyesiz?
Abi sakin sakin.
Rahim!
Rahim.
Crane, I didn't think I'd make it, so I armed the bombs. They'll blow in less than five minutes.
Kafana sokayım seni ben.
Oh shit, kid, you're bleeding.
Huh? Oh, I, I cut myself.
Geri zekalı ısırıldı bir de yara diyor.
It's nothing. Fuck, just, just plant the bombs.
Kafasına soktum.
All right, don't move. You got it? I'll, I'll be right back.
I'll be right back man. The fucker. Oğlum bir şey diyeceğim. Dying Light iki çıktı.
There's a sewer entrance here in the terminal.
Near the west wall.
Oğlum ben nereden gireceğim?
Use that.
Oğlum manyak mısın? Ne yapacağım ben şimdi? Ha buradan böyle gireceğim. Allah'ım inşallah yetişirim. Ya oyun çıkalı dört beş gün oldu. Bu video herhalde size bir ay sonra gelecek. Ama ben benim zamanda ekmeğini yemem gerekiyordu da internet yok anasını satayım. O yüzden ikinciye bitiriyorum ben bu oyunu şu anda. İnternet olsa ben ne bitireceğim bu oyunu? Bindirmiştim işte oyun çıkmadan önce. Dying Light iki çıkmadan önce.
Okay, I'm back on the surface.
Okay, I'm back to surface. Dışarı çıktım ben.
See that big ass culvert over? Once you get into the building, head up the ramp and get up to the floor above.
Sal beni, sal beni. Ben normalde ben bu oyunu ikinciye bitirmezdim.
You need, you need to put the bomb on one of the big support columns.
Pardon, üçüncüye. Bir kere bitirdim. İkinci kere işte şimdi girdim. Salak, ben aşağıdayım, ne yapayım? Bak çıkamıyorum. Bak bak beni deli etme bak. Zombi öldürürüm seni bak. Allah'ım zaman yetmeyecek ya. Ya işte şey yapmıştım.
Okay, first one set.
İşte internet gitti. Ben de ikinciyi bitirmek zorunda kaldım. Ne yapayım? Canım sıkılıyor ya.
Pay attention.
Başka bir şey yap- yapacak bir şey yok.
Find some stairs and get to the next floor up.
İnternet yokken de bu videoları çekeyim dedim. Bari kanal boş kalmasın. Hazır video yüklerim, montajlarım internet yokken.
You're looking for another column, like the first one.
Allah'ım ya Rabbim yetişmeyecek değil mi? Aa yetişmeyecek. Oy korona korona orana burana kaç kaç.
All right, got it.
Oğlum zekalı bak. Vallahi demokrasi de atacağım yine size ha.
Done.
Ya sus bir oğlum, sus bir ya, sus bir ya, sus bir ya.
Now get your ass out of there.
Sus bir ya. Allah bismillah, jumpscare gibi önüme gel. Allah'ım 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 Allah'ım. Çok panik oldum, çok panik oldum. Nereden geçeceğimi bilmiyorum. Lan doğru mu gidiyorum, doğru mu gidiyorum? Ay yarabbi şükür doğru gidiyorum. Ay yarabbi şükür doğru gidiyorum. E çekil lan. Ya Rabbi şükür tekte bitirdim ya. Ben bunu ilk oynadığımda tekte bitirememiştim bu kısmı. Ya bu da benim beceriksizliğim.
Hey, Rahim! It worked, man! Hey, your plan worked, kid! Rahim? Hey, do you copy?
Yok abi. Shit man, motherfucker man, bastard man. Arkadaki şu melodiyle ortam, su ortamı vesaire o kadar çok yakışmış ki meditasyon gibi oldu. <laughs>
Oh, come on. Rahim!
Rahim.
Hey, it's me, kid. I did it!
It's me kid. Yalnız bu adamı, Crane'i seslendiren adamın da sesi efsane vallahi yemin ederim.
Oh, God. Oh, Rahim.
Hani gay olsam buna verirdim direkt ben ilk başta ya.
Oh, man, you should have seen it. Oh, God. The whole damn building came down.
Net bu arada.
Oh, shit!
Oh shit.
No, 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 Rahim, stop!
Rahim, Rahim don't Rahim, Rahim dur lan.
Raheem, it's me!
It's me Crane, Crane man, Crane, Crane.
It's me, please, Crane! Oh, Jesus!
Oğlum benim lan.
Raheem, stop!
Hayda ayıp ettin kardeşim ya.
Oh.
Aa, sapık terbiyesiz bizi yemeye çalışıyor ya.
Oh.
Aga be.
That's a fucking bite wound. Oh. You goddamn stupid fucking kid!
Stop it fuck you man. Fuck you stop it fuck you man.
Ah! Ah!
Aa sıçayım beyinsiz çocuk stop it fuck you.
Oh, God. Jade. Uh. Rahim.
Rahim.
Rahim's dead.
Rahim is dead. Fuck you man, fuck you man. Bastard down fuck you man motherfucker.
Not yet.
<laughs> Duydunuz mu? Bu kadardı. Fermatol kullanın. Ginseng beş içeren fermatol. İş bilmez bana buyurur, ateşte kararır çaydanlıklar. Sultanlar sultanıymış asmam. Dokununca kırılırmış Osman. Doymuş ben kulak asmam. Gelecekse gelsin garip gönlüme. Uyusun da büyüsün öyle gelsin. Anasının kuzusu bize gelsin. Nazla niyazla uğraşamam. Allah gönlüme göre versin. Uyusun da büyüsün öyle gelsin. Anasının kuzusu bize gelsin. Memlekette başka güzel mi yok? Allah gönlüme göre versin. Hmm, oğlum hani Brecken'la konuş diyor. Brecken nerede? Allah'ım yarabbim yine bug oldu değil mi? Oyun uğraştırıyorsun kardeşim ya. Olur beni mi bulur, hep şımarık, hep zor hatunlar. İş bilmez bana buyurur,
Brecken.
I didn't die.
ateşte kararır çaydanlıklar.
I had to kill him.
Sultanlar sultanıymış, tamam yeter.
I had no choice, I swear.
Çok geçti abi, maraza tutuldu ya.
Like, he was my friend, too.
He's my friend man.
He was the best one I had here.
He's best one friend.
I know, I know. He frustrated the shit out of me sometimes.
E.
I loved him like he was my own kin.
E. E.
Another dead friend. Another dead brother.
I trusted him.
Kardeşim this is haram. Burada çıkış yok. Anlamıyor musun ya?
I trusted him with those explosives.
Allah Allah.
God. Maybe if I didn't leave him there, he'd... He'd still be alive. I... I...
Ya Ceyda güzelim dur dur.
Jade. Jade.
Ceyda güzelim gel bir, bir laf anla ya.
Jade, God damn it.
Jade god damn it man.
Just, just give her time.
Dur bir.
She needs to grieve.
Ay yaşasın yaşasın da laf. Hayda ne oluyor lan?
Sarah!
Zera, Doktor Zera. Abi lan ne oluyor?
Ya onu kaçırmasınlar. Hadi lan hadi hadi. God damn it man, god damn it. Fuck you man, motherfucker man. Ne avradını ne oldu? Tövbe yarabbim. God damn it man. Dur bekle, ondan önce şey yapacağım. Belki bu katanayla bir şey yapabilirim. Damar biç. <laughs> Damar biç. İsme bak, damar biç. Atlayan kaplan Dao. Aesir. Peki kızıl esir yapabiliyor muyum? Allah'ım ne olur. <gasps> Kızıl esir yapabiliyorum. Yap. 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 Dur lan. Ver. Üçü aç. Ben bundan sonra hilemi açarım. Ben bu kılıcı daha kaybetmem arkadaş. Kılıç tek atıyor herkese. Motherfucker man, motherfucker man, Ghostbusters man. American United States of America man. Demokrasi man. Al sana demokrasi man. Oğlum ben dava ajanıyım lan. Çökertirim lan ben sizi. United States of America man.
There's no one inside. They took Zere and drove away.
Malik. Abi sen niye yatıyorsun? Gerizekalı bu kadar rahat konuşuyorsan. Okudum Malik. Aa, ana.
Shit, Brecken.
Shit.
Zere's been kidnapped. His trailer's on fire.
God damn it! You see what happened when you fuck with Rais?
God damn it man.
You should never have hit that school. Two of our people spotted a big knot of bandits heading back to Rais's garrison.
Ana da sokturtma, babana da sokturtma lan. Burada tek gerçek ben.
It's gotta be where they took Zere. You go there and you find him and you bring him back alive. You hear me?
Aa, o kadar kolaydı zaten. Aha. Aynen. Ay götümün. Ay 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 donumdaki kirli boka bak sen. Ay ay bokum. Şuna bak. Donumdaki kirli bok. Ne diyorum lan ben, tövbe ya. Kafayı yedim. Hayır. Hayır oğlum, artistlik olsun diye oradan çıkacaktım. Aşağıya düştü. Ay ya şöyle. Vallahi ben bunu daha kaybetmem aga. Ya kardeşim üstünden atlasana işte şöyle. Ne ne?